Merhaba Media Webmaster üyeleri. Öncelikle Media Webmaster ekibi olarak size ilk video eğitim seminerimizi gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz. Bu ilk video eğitimimizde başlık olarak SEO nedir kapsamını ele alacağız. Tabii ki bu SEO orta derecede bilenler veya daha üst konumda bilenler için SEO nedir basit çapta bir şey olarak gelebilir. Bu ilk anlatacağım video SEO ile yeni tanışabilecek üyelerimiz için geçerli. Hemen konumuza geçelim. SEO başlı başına Search Engine Optimizasyon, arama motoru optimizasyonu denmektedir. Bu kelime olarak İngilizce açıklamasını gerçekleştirmektedir. Kısa açıklaması da SEO olarak bilinmektedir. SEO bildiğiniz üzere arama motorlarında listelemelerde kullanılmaktadır. Bu listelemelerde üst sıralarda yer alabilmek için insanlar ve insanların web siteleri yarışmaktadır. Ve bu yarışmada her yarışmada olduğu gibi bazı kriterler vardır. Bu kriterler bazıları bilinmekte, bazıları bilinmemektedir. Biz size bilinenleri ve bilinmeyenleri Media Webmaster ekibinin farkıyla sizlere ortaya koyacağız arkadaşlar. Öncelikle SEO ile başlarken konumuzda SEO'nun dünya üzerindeki benzetmeleri yapılması gerekirse şu benzetmelerden yola çıkıyorum. Arkadaşlar, Google'ın öncelikle Google'ın web site yani sahibi siz olduğunuzu düşünmelisiniz. Eğer bu işte bir para, bir ücret beklentiniz var ise Google'ın kesinlikle kendi web siteniz olduğunu benimsemelisiniz. Peki bu durum neyi değiştirir? Bu durum Google'ı kendi siteniz olarak görürsünüz, dersiniz ki kendinize sorarsınız öncelikle. Ben siteleri neye göre sıralarım dersiniz. Ve düşünürsünüz. Derim ki ben siteleri yılına göre ne kadar kendi adı üzerinde yani titresinde, başlığında atıyorum haber kelimesini koymuş. Bu haber kelimesi üzerinde ne kadar yıldır, ne kadar aydır hizmet vermekte. İlk kriterimizi sundum. Neymiş ilk kriterimiz? Yıl ve ay. Yani bu site ne kadar süredir hizmet veriyor bu alanda. Şimdi arkadaşlar, Google'ın SEO mantığında İlk terim yıl olduğunu anlamış olduk. İkinci terim ise peki evet bu SEO yıllanmış sitelere bakıyor fakat bu yıl içerisinde neler yapmış bu site? Şimdi arkadaşlar bir arkadaşınız var. Bir arkadaşınızla tanışıyorsunuz. Veya şöyle düşünün. Bir şirketin patronusunuz. İki tane eleman aldınız. Ve ikisi de aynı yıl içerisinde çalışmakta. İki yıldır sizinle çalıştığınızı farz edelim. Bir tanesi o kadar çok iş yapıyor. Sürekli size ücret kazandırıyor bu yapmış olduğu tasarımlar sayesinde. Diğeri de aynı yılda çalışıyor ama hiçbir şey yapmıyor. Yılda bir iki tane tasarım anca çıkartıyor. Siz hangisine daha çok ücret verirsiniz? Hangisini daha çok beslersiniz? Tabii ki çok çalışan, doğru mudur? Şimdi Google nasıl zengin oldu? Google bizler sayesinde zengin oldu arkadaşlar. Biz içeriğimizi giriyoruz, özgünlüğümüzü yapıyoruz. Google veri tabanı zenginleşiyor. Google'ın veri tabanı arkadaşlar otomatik zenginleşiyor. Şimdi peki bu Google nasıl algılıyor web sitelerimizi? Nasıl algılıyor? Google'ın robot kısmı vardır arkadaşlar. Robots.txt gibi bir dokümandan okumaktadır arkadaşlar. Robot.txt'de belirtilen kriterler seviyesinde sitenizi Google robotları, bunlar fresh botlar, sizin sitenizi incelerler arkadaşlar. İncelerken sitenizin her bir dokümanını ayrı ayrı veri tabanına kayıt eder. Bunlar düzgün metinleri daha çok severler. Yani Google eski zamanda gelişmiş değildi. Çok bir kriteri yoktu arkadaşlar açıkçası. Kolay bir şekilde SEO yapabiliyordunuz ama işi gerçekten çok zorlaştırdılar. Bu işin zorlaşması nasıl oldu? Google artık ben Google'sam daha da zor olmalıyım. Daha da farklı kriterler, daha farklı algoritmalar geliştirmeliyim dedi. Peki bu değişik algoritmada neler sundu? 2011 yılı algoritması Panda arkadaşlar. Panda algoritması nedir? Bunu diğer konularımızda detaylı bir şekilde anlatacağım. Aynı zamanda yaptığım web siteleri üzerindeki değerlendirmelerde sizlere nasıl bir yol izlediğimi, yıllarca ben bu hizmet içerisinde nelerle karşılaştığımı, bir ceza aldığım zaman, bir Google'dan herhangi bir ceza yediğim zaman o cezalardan nasıl kurtulabileceğimi, Google'a sitemi nasıl kayıt ettireceğimi ve bu analytics'lerini nasıl izleyeceğimi ileriki konularımızda detaylı bir şekilde sizlere sunacağımı söyleyebilirim. Mediawebmaster.com sitesini takip ettiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür etmekteyiz.